Merhaba, yaşamın en temel sırlarından birine, yani enerjiye yakından bakmaya hazır mısınız? Her an, her bir hücremizin içinde bizi hayatta tutan inanılmaz bir güç var. İşte şimdi o gücün hikayesine dalıyoruz. Hadi başlayalım. Şu görüntüye bir bakın. Brezilya'da bir termit yuvası ama bu bildiğiniz yuvalardan değil. Gecenin karanlığında böyle evet ışıl ışıl parlıyor. Hayır, bu bir sihir değil, biyolojinin ta kendisi. Bu da aklımıza şu soruyu getiriyor. Nasıl olur da bir canlı kendi ışığını üretebilir ki? İşte bu sorunun cevabı aslında hepimizin içinde her an tıkır tıkır işleyen devasa bir kimya fabrikasında yatıyor. Bu fabrikanın nasıl çalıştığını, yani yaşamın motorunu anlamamız lazım. Ve bu muhteşem kimya fabrikasının adı ne biliyor musunuz? Metabolizma. Ama durun, bu fabrika öyle kafasına göre takılamaz. Tıpkı gezegenler gibi, yıldızlar gibi o da evrenin sarsılmaz temel enerji yasalarına uymak zorunda. Peki yaşamın uyması gereken bu evrensel kurallar neler? Gelin ilk ve en temel olanıyla işe başlayalım. Mesela şu koşan ayıya bir bakın. Yediği balıktan aldığı kimyasal enerjiyi ne yapıyor? İşte bu güçlü kas hareketine, yani kinetik enerjiye dönüştürüyor. Dikkat edin, enerji yoktan var etmiyor, sadece bir formdan diğerine çeviriyor. Ve bu termodinamiğin birinci yasasının canlı, koşan bir kanıtı. Yani bu yasanın anlamı çok basit aslında. Evrenin toplam enerjisi sabit. Değişmez. Ne bir gram artar, ne bir gram eksilir. Yaşam da işte bu sabit bütçeyi alıp onu inanılmaz şekillerde dönüştüren bir usta gibi. Ama durun bir dakika, burada bir çelişki var gibi, değil mi? Çünkü bir de termodinamiğin ikinci yasası var ve bu yasa bize evrenin sürekli olarak kaosa, yani düzensizliğe doğru gittiğini söyler. E peki o zaman yaşam nasıl oluyor da bunun tam tersini yapıp bu kadar hassas, bu kadar düzenli ve karmaşık yapılar inşa edebiliyor? Şöyle düşünün, termodinamiğin ikinci yasasına göre her şey zamanla dağılmaya meyleder. Mesela masaya bıraktığınız sıcak bir kahve soğur, değil mi? Ya da toplasanız bile odanız bir süre sonra tekrar dağılır. İşte evrenin de doğal eğilimi bu. Düzenden düzensizliğe, yani entropiye doğru gitmek. Yaşamın sırrı da tam olarak burada gizli işte. Yaşam, bu kaçınılmaz kaosa karşı adeta bir savaş veriyor. Peki bunu nasıl başarıyor? Çok zekice bir yolla. Kendi içinde mükemmel bir düzen yaratırken karşılığında çevresindeki evrenin kaosunu, yani entropisini daha da artırıyor. Sanki evrensel bir kaos okyanusunun ortasında parıldayan minik düzen adacıkları gibiyiz. Tamam, evrenin kurallarını anladık. Peki bu kurallar dahilinde hücrelerimizin içindeki hangi reaksiyonların kendi kendine, yani bir itme olmadan gerçekleşeceğini, hangilerinin ise enerji harcayarak zorla yapılması gerektiğini nereden bileceğiz? Cevap aslında çok basit bir kelimede: kararlılık. Şöyle hayal edin, bir tepenin kenarındaki top ne yapmak ister? Tabii ki aşağı yuvarlanmak. Çünkü doğadaki her şey daha kararlı, daha düşük enerjili bir hale geçmeye çalışır. Bakın şu dalgıç platformun tepesindeyken yüksek enerjili ve kararsız. Ama suya atladığı anda ne oluyor? Düşük enerjili, kararlı bir hale geçiyor. İşte kimyasal reaksiyonlar da tıpatıp böyledir.
Bilim insanları da bu yokuş aşağı gitme eğilimini ölçmek için bir kavram kullanıyorlar: Gibbs serbest enerjisi, kısaca delta G. Eğer bir reaksiyonun delta G'si negatifse bu şu demek, bu reaksiyon yokuş aşağı gidecek, yani enerji harcamaya gerek kalmadan kendiliğinden olacak. Aynen o tepeden aşağı yuvarlanan top gibi. İşte bu basit prensip metabolizmayı iki ana kategoriye ayırıyor. Bir yanda enerji açığa çıkaran, yokuş aşağı giden egzergonik reaksiyonlar var. Mesela bizim nefes alıp vermemiz gibi. Diğer yanda ise enerjiye ihtiyaç duyan, yokuş yukarı tırmanmak zorunda olan endergonik reaksiyonlar var. Tıpkı bir bitkinin güneş ışığıyla besin üretmesi gibi. Kısacası biri enerji salıyor, diğeri enerji istiyor. Ve işte tam da burada yaşamın en büyük zorluklarından biriyle karşılaşıyoruz. Çünkü yaşamın sürekli olarak yokuş yukarı gitmesi, yani enerji gerektiren işler yapması lazım. Peki bu enerjiyi nereden bulacak? Yani bir hücre, kaslarımızı kasmak, beynimizin düşünmesi, büyümemiz gibi sürekli enerji isteyen bu reaksiyonları nasıl finanse ediyor? Bu enerji faturasını neyle ödüyor? Cevap doğanın en dahiyane icatlarından birinde, A T P molekülü. A T P'yi şöyle düşünün, hücrenin şarj edilebilir pili veya daha iyisi evrensel enerji para birimi. Enerji gerektiren ne iş varsa hücre kasaya gidiyor ve ödemeyi A T P ile yapıyor. Peki bu ödeme tam olarak nasıl yapılıyor? A T P'nin yaptığı şey gerçekten akıl almaz. Enerjiye ihtiyaç duyan yokuş yukarı bir reaksiyon var, değil mi? A T P kendi enerjisini açığa çıkaran, yani yokuş aşağı giden parçalanma reaksiyonunu o zorlu reaksiyona adeta bağlıyor. Yani yokuş yukarı çıkamayan bir arabayı yokuş aşağı inen güçlü bir kamyona bağladığınızı düşünün. Sonuç, ikisi de birlikte hareket ediyor. Gerçekten daha iyice, değil mi? Tamam, her şeyi çözdük gibi duruyor, değil mi? Enerji kaynağımız var, ödeme yöntemimiz var. Ama bir sorun daha var. Hem de çok büyük bir sorun. Enerji açısından mümkün olan yokuş aşağı bir reaksiyon bile bazen o kadar yavaş olabilir ki gerçekleşmesi için milyonlarca yıl gerekebilir. Ama yaşamın o kadar vakti yok. Sorunun adı aktivasyon enerjisi. Bu bir reaksiyonun başlaması için gereken o ilk enerji yatırımı. Hani yokuş aşağı yuvarlanmaya hazır bir topu bile önce küçük bir tümsekten itip aşmanız gerekir ya, işte o ilk itme kuvveti bu. Bu engel aşılmadan hiçbir reaksiyon başlayamaz. Ve işte tam bu noktada sahneye yaşamın gerçek süper kahramanları çıkıyor, enzimler. Enzimler biyolojik hızlandırıcılardır. Yaptıkları işte tam olarak şu: o başlangıç engelini, o küçük tepeyi neredeyse dümdüz hale getirmek. Yani reaksiyonun başlamasını akıl almaz derecede kolaylaştırıyorlar. Her enzimin sadece tek bir moleküle, yani kendi substratına mükemmel uyan özel bir aktif bölgesi vardır. Tıpkı bir anahtarın kilide uyması gibi. Substrat bu bölgeye bağlandığı anda enzim şekil değiştirir ve onu sımsıkı kavrar. Bu kusursuz kavrayış, molekülün bağlarını gerer, zayıflatır ve kırılmaya hazır hale getirir. Tıpkı bir somunu gevşetmek için doğru lokma anahtarını takıp çevirmek gibi.
Ve bu döngü, yani bağlanma, dönüştürme ve salıverme saniyede binlerce hatta bazen milyonlarca kez tekrarlanıyor. İşte bu enzimler sayesinde yaşamın kimyasal otoyolları asla tıkanmıyor, her şey olması gereken baş döndürücü hızla akıp gidiyor. Şimdi yolculuğumuzun başına o parlayan termit yuvasına geri dönelim. Artık o ışığın bir sihir olmadığını biliyoruz. O parıltı, termodinamiğin sarsılmaz yasalarına uyan, ödemesi A T P ile yapılan ve bir enzim tarafından inanılmaz bir hızla gerçekleştirilen binlerce kimyasal reaksiyonun gözle görebildiğimiz muhteşem bir sonucu. Düşününce inanılmaz değil mi? O ateş böceğinin parıltısı aslında termodinamiğin enerji para birimi olan A T P'nin ve enzimlerin anlattığı bir hikaye. Ve bu hikaye sadece o parıltıya ait değil. Bir ağacın büyümesi, bizim düşünmemiz, kalbimizin atması hepsi aynı temel ilkelerle işliyor. O zaman sormak lazım, yaşamın daha nice harikası bu temel prensiplerle açıklanmayı bekliyor.